Arkadaşlar borax olmadan slime yaptım. Slime yaptım. Şu anda buzlukta.
Biraz tehlikeli de.
Hemen almaya gidiyorum.
Girmeyeceğim.
Geldim. Aldım.
Oho.
Hani kız?
Geldim.
Günaydın, hadi aşağı gel.
Evet. Haydi.
Bakın.
Haydi.
Sen dışarıda mısın?
Nerede görünüyor?
Güneş burada. Güneş burada.
Sen dışarıda mısın?
Yapılışını isterseniz yaparım.
Şimdi shader'ları açalım.
Ay kıyamam.
Bakın.
İyi hadi tamam. Tamam anneciğim hadi.
Bakayım.
He biliyorum, seviyor valla.
Bakın.
Gösterelim değil mi?
Ay çok güzel oldu.
Var hadi gel.
Bakın.
Hadi bay bay canım. Tamam anneciğim.
Tarifini isterseniz atarım.
Şurada shader oluyor.
Şaka yapıyorum tabii.
Seviş annen dışarıdaymış ya.
Tarifini niye atayım? <laughs>
He.
He, ben sonra anladım.
Bakın.
Çık bir oyundan. Oyundan çık bir.
Güzel, dur bakayım. Şey, heh, bak.
Bakın.
Çık bir oyundan.
Yapmaktan elim buruştu şöyle.
Dur, shader'ları açmadık.
Birazcık yağlı.
Oyundan niye çıktı? Bu silahlara giremiyorum ben.
Silahlar ateşli.
Bakalım. Ah, buldum.
Kuş çok kötü bizim.
Envantere gir, envantere.
Bakalım bulduk şimdi.
Bunu da elimizde karıştıracağız. Hadi bay bay.